Huzurlu bir evlilikte beş şart buyruluyor. Birincisi taraflar arasında muhabbet. Menşei Cenab-ı Hak'tan. Yani iki tarafın Allah rızasına uygun bir şekilde takva halini arttırması, birbirinin ruhuna girecek muhabbet damarları bulmalar. Muhabbet saadeti kolaylaştırır. İkinci madde sadakattir. Zor zamanda taraflar birbirlerine karşı fedakâr olacaklar. İşte en basiti hatırlayacağımız Hatice validemiz vefat ettiği seneye hüzün senesi dendi. Yani demek ki nasıl bir sadakat vardı efendimizin Hatice validemizle olan evliliğinde ki o seneye İslam tarihinde hüzün senesi dendi. Üçüncüsü karşılıklı saygı olması lazım. Yani samimiyet olacak eşler arasında, laubalilik olmayacak. Vakar olacak, kibir olmayacak. Tevazu olacak, zillet olmayacak. Yani evde hudutlar iyi korunabilecek. Sabır olacak. Tarafların zor zamanlarını birbirine güzel huylarını düşünecek. Olur, mizaçlar farklıdır. Zaman zaman ufak tefek kıpırdanmalar olur, huzuru bozacak. O zaman taraflar birbirlerinin güzel huylarını düşünecekler. Aralarında münakaşa olmayacak. Olsa bile evlatlarının yanında olmayacak. Evlatlara zarar verilmeyecek. Beşincisi mesuliyet duygusu. Taraflar birbirinin vazifelerini ihmal etmeme. İki tarafın anne babası aynı hale gelecek. Bilhassa emanet olan yavrularını hayır hasenatta istikametlendirilecek. Hazreti Ayşe radıyallahu anh naklediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sizin en hayırlınız ailenize karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım buyuruyor. Demek ki bir erkek aile daima acizdir, kadın çocuk, ona karşı bir hayırlı olabilmek. Bu beş maddeye dikkat edebilme.